Diyarbakır Kayapınar'da yapımına devam edilen 1000 yatak kapasiteli şehir hastanesinin inşaatı %80 oranında tamamlandı. 2025 sonunda açılması beklenen hastane, deprem güvenliği için 802 sismik izolatörle donatıldı. Yeni hastane sadece Diyarbakır'a değil, bölgedeki tüm illerde de hizmet verecek. Ayrıca sağlık turizmi kapsamında Diyarbakır'a yakın ülkelerden gelen hastalara da hizmet sunulacak. İl Sağlık Müdürü Doktor Hakan Pamukçu, hastanenin depreme dayanıklılığının test edilerek 802 sismik izolatörle güçlendirildiğini belirtti. Hastane, deprem anında bile ameliyatları sürdürebilecek şekilde tasarlandı. Hastane, 260 bin metrekare kapalı alanda ve 400 dönüm açık alanda hizmet verecek. 38 ameliyathane, 316 yoğun bakım yatağı ve 250 poliklinik odasıyla yüksek kapasiteye sahip olacak. Yeni hastane, Diyarbakır'ın sağlık altyapısını güçlendirecek ve yerel ekonomiye önemli katkılar sağlayacak. Şehir hastanesinin Diyarbakır'a 6 bin kişilik bir istihdam sağlayacağı öngörülüyor.